Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda enteresan aksiyon, macera dolu şeyler bizi bekliyor. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Bir tane filmimiz vardı. 28 yıl sonra filmi. 28 yıl sonra X PUBG Mobile adı altında bir işbirliği var ve bu işbirliğinin 3 tane WoW odası oldu. Biri PUBG Mobile'de resmi harita seçilmişken diğer iki tanesi sıradan WoW haritaları. Çok da sıradan olduğu söylenemez çünkü bir tanesi var ki çok korkunç olduğu söyleniyor. Hatta çoğu insan oynayamamış diyorlar. Bugün bu WoW odalarını test edeceğiz. Bakalım dedikleri kadar var mıymış? Önce resmi haritadan başlamayı düşünüyorum. Ama burada daha fazla vakit kaybetmeyelim. Şöyle bir ekranımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar yalnız videomuza, haritalarımıza geçmeden önce sizlere ufacık bir önerim olacak. Biliyorsunuz ki oyunumuza harika şeyler geldi ve bizlerin uygun fiyatlı UC'lere ihtiyacı var. Çünkü gerçekten her şey çok pahalı. Ama UC uygun fiyatlı. Nasıl mı? Sen aşağıdaki linke tıkla kardeşim. Şöyle bir epinalsana.com'a bir gidelim.
Şimdi gençler linke tıkladık. Epinalsana.com'a geldik. Burada PUBG Mobile seçeneğini seçtikten sonra arkadaşlar burada TR ID yükleme, Global ID yükleme, bu ikisi anlık olarak gelmektedir. Bir de Epin UC yüklememiz var. Burada bu seçeneği de Epin olarak yüklemek isterseniz seçebilirsiniz. Ama biz daha çok anlık yüklemeyi tercih ettiğimiz için hemen TR anlık ID yüklemeyi seçiyoruz ve buradan gördüğünüz gibi çok uygun bir fiyata UC'lerimizi alabiliyoruz. Kısacası kazıklanmak istemeyen, cüzdanını seven arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız sizin için çeyizinci karşı. Hemen ne diyoruz o zaman? Alsana .com diyoruz ve artık hem güvenilir hem anlık hem de gayet uygun bir fiyata UC'lerimizi alıyoruz.
Alsana.
Hadi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
UC'leri de nasıl alacağımızı öğrendiğimize göre haydi o zaman videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Birinci haritamızdan başlayalım. Birinci haritamız resmi haritamız arkadaşlar. O yüzden bunun çok korkunç olacağını düşünmüyorum ama yine de bakmak istiyorum. 127, 759, 31. Tamam. 28 yıl sonra. Mod seç. Başla. Bakalım bizi neler bekliyor. Burada neler varmış. Bu ne şimdi? Burası güvenli bölge mi acaba? Henüz beta sürümünde sanırım. Burada bir sandıkçığımız var. Evet, neler bekliyor bizi? Haydi oğlum. Göster kendini. Aa, arbalet ve pompalı verdi. Tamam. Orada biri var. Oha! Ona nasıl M24 verdi? Bende niye yok? Selamünaleyküm zombi kardeş. Aa. Tamam. Bir tane zombiyi vurdum ben. Yok mu ya o? Aha. Zombiyi de aldım. Botu da aldım.
Burada bir sandık gördüm ama o sandıklar ne veriyor acaba? O değil, bana fena vuracak gibi hissediyorum ha. Ay çok korkunçsun. Şu sandığı bir açalım bakalım. Sargı bezi verdi. Gerçekten mi? Bot galiba zombi ölecek. Aa.
Lan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Ben ateş etsem bence o arbaleti de... Anne! Tabancam var. Tabancam var. Aldım. 3 mermim kaldı. E ben nereden mermi temin edeceğim peki? Abi arbalet mermisi çok sıkıntı ya. Neymiş lan? Mermim bitti. Hadi zombi, biz bunu beraber alırız. Sevgili zombi. Abi benim peşime geldi. Ay seslere bak. Abi çok korkunç. Evet, zombi avlarken havalı şovlar yapmaya çalışan Macaron az daha ölüyordu. Zombi. Allah'ım hangisi daha korkunç bilir. Benim anlamadığım şey bu mermileri biz nereden temin ediyoruz? Bunda niye bu? Oha, AMR var da bende.
Dayı bu ne koyayım ya?
Kral biraz zombilere mi vursan? Aslında düşmanımız ortak çünkü. Aa, kazandım. En çok skoru ben yapmışım çünkü. En çok puanı ben kazanmışım. 500 puan kazanmışım. Güzel bu arada.
Helal olsun ulan.
Yani sardı. Arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir şey. İkinci haritamıza geçelim. Bu sadece tek kişi tarafından oynanılabiliyormuş bu arada. Şöyle bir ikinci haritamıza bakalım. 123 02 784. Sizler yorumlarda yazın. Birinci odayı resmi haritamızda o. Birinci odayı nasıl buldunuz? Şimdi ikinci odamıza geçiyoruz. Haydi bismillah. Zombi efsane seviye meydan okumaları. Tamam. Hadi meydan okuyalım.
Okumuş suyu da iç.
Korkunç değilmiş. Güçlü bir korku olan en son gireceğimiz WoW odası. O merak ediyorum. Özellikle gündüz vaktini seçtim. Çünkü akşam ben bu videoyu çekemezdim. <laughs> Haydi bismillah. Patron imza 100 iğrenç mutasyonlar 13 yıllık viral evrimden doğdu. Onları yok etmek için kaçış kritik kaynaklarını ele geçirin. Bir şeyler ele geçirecekmişiz. Güçlendirme sistemi, elemek, zümrüt kalkanla korunan enfekteyi hasat etmek, viral suçları ve savaş yeteneklerinizi geliştirmek. Okey. Haydi bakalım. Maçın başlamasına 13 saniye var. Bakalım bizi neler bekliyor. Suya atlasam zombi çıkar mı? Suya atlayamıyormuşum. İyi bari, deniz korkum var benim. Daha doğrusu su korkum var.
Evet, silahımızı verdi. Ne verdi bize? Thompson. Zor seç diyor. 2x dürbün kolay. Bence zoru seçelim ya. Zoru seçelim arkadaşlar. Bu ne? Bu İngilizce. Hareket hızı azalır ve hareket hızı şey olur. Tamam. Ben niye hareket başka başlığı için bekleniyor? Müzikten hoşlanmadım. Hassasiyetlerime ne oldu? Bir saniye bir şeye bakmam lazım. En azından sınırsız mermim var. Hareket edemiyorum. Neden? Full Thompson kullanmamız normal mi? Zıplama, oturma tuşu çalışmıyor. Yatma tuşu çalışmıyor. Müzikleri kapatamıyor muyuz? Hayır. Aha, zombileri ipe dizdim arkadaşlar. Kapanmıyor. Kapandı. Kapanmamış. Müzik bitmiş. Başka yok değil mi? Var. Ama şey var. Uçak var orada. Hala hareket edemiyorum. Level 1 aldım. Bu ne? Bir şey aldım ama. Tamam. Normale döndük sanırım. Müzik normale döndü. Yine gidiyoruz. Keep moving. Hareket etmemem gerekiyormuş. Yeşiller çok fazla. O yeşillerin var ya, öyle bir gelişi var ki. Green bonus zombie. Kill for... Anlamadım. Ek ödül mermi kapasitesi. Oğlum bunlar bir anda çıkıyor yeşiller. Otların arasından çıkıyor. Şaka mı? Bu ne ol? Yeşiller çıkıyor. Korkuyorum yanımdan bir yerden çıkarsa çığlık atarım çünkü. Yalnız biraz oyun sesini kısacağım arkadaşlar size.
Lan. Lan. Zombiler bile kutu pususu yapıyor ya. Oha. Bunlar çoğalmaya başladı.
Selamünaleyküm.
Oğlum bu ne? Ay bu çok tuhaf. Oğlum kime güveneceğimi şaşırdım. Bak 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 sese bak. Çok korkunç ya. Bu ne oğlum, her yerden bir şey çık. Ben biraz sesi kısacağım bu arada. O neymiş lan? Anne! Ne oldu ki? Ay! Efsaneydi bu arada. Bana sanırım yedek oyuncu verdi. Jingle Bells mi bu? Bunlara vurmamı istiyor. Balon korkunçtu. Sadece kahverengilere mi vuracağım? Anne! Bunda yöremde zombi yok değil mi? Green bonus zombi. Tamam.
Benim kahverengi balon kalmadı mı kalmış? Hepsini hallettik gençler. Bunu da atlattık. Aa, yıldızlar kayıyor. Dilek dileyim bari. Ama müzik çok fazla. Galiba silah sesleri de dahil her şeyi kapattım. O ne lan? Lan böyle bir şey mi var? Sen bekle, M2'min tadına henüz bakmadın. Alsana alsana alsana. Aha aldım. Dostum çocuk oyuncağıydı gerçekten bak. Yanımda yöremde yok değil mi? Ben habire bir şeyler alıyorum da bunlar nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Bu arada Scar'daydı M2 ne? Hava niye karardı? Bir saniye ben sesi geri açayım da galiba ses kasmamız gerekecek. Tamam ses böyle iyi. Bu arada alışveriş var şurada. Ne alsam ki? Şunlardan alayım, şunlardan alayım. Başka ne alabilirim? Param bitti zaten. Bir şey alamıyorum. Hadi gidelim. Watch out for zombies behind you. İzle diyor zombileri. Onlar seni bulacak mı diyor. Ne diyor? Yapıştırın ağzınızın ortasına roketi görürsünüz. Kime sataştığınızı bilmiyorsunuz. Buradan sonra yürüyerek mi devam edeceğim gerçekten? Burada bir şey var. Elma. Zombi mi? Evet. Bu ne oğlum? Senin tipine tüküreyim ben. Zombi var lan orada. Benim kit basmam lazım bu arada. Yok diyor. Yok diyorsa aniden bir şey fırlayacak yüzüme ya. Hayır istemiyorum ya. Anam. Zorundayım. Ya o nasıl geliş kanka? Ben öyle korkarım ya. Bismillah bismillah bismillah. Kış zombiler kış kış. Yallah zombiler yallah. Geliyor ananı.
Basmam lazım. Ha bir anda koşuyor ya. O beni şey yapıyor. Geliyor bak. Ben kendimi öldüreceğim zaten. Zombiye gerek yok ki bu gidişle. Ya tamam da ablacığım. Yemek buldum. Yay. Artı 5 puan aynen. Ya oğlum kit mit niye bu kadar az? Bak bir şey geliyor. Oyun alanı geldi. Şaka mısın? Kazanmamız lazım gençler. Bak geliyor. Gelemedi. Ne oldu, koşamadın mı bu sefer? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu ne oğlum? Bak bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Anne. Ay senin ben. Öldüm o. Ya bak ya bak ya. Oha o ne? Bak geliyor yine. Bak geliyor yine. Ha, böyle sıka sıka gideceğiz o zaman. Ne demek? Bak. Ha, dokunmayın. Bak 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 bak. Sıfatına. Şarj aleti seni. Elma falan da çıkmıyor ki puan kasayım oralardan. Çok gerginim şu an. Aşırı gerginim. Bir sen eksiktin. Bak ha, bak. Ben bunun üstüne çıkarım. Bo var diyor. Bo nerede? Bak bir şey geldi. Bu çıkamıyor buraya. Düdüklü tencereler. Kaçmam lazım. Alan geldi. Alan geldi. Alan geldi. Aa vardım. Bana vuruyorlar. Ne? Hayır ya. Sen ciddi misin ya? Son dakika. Resmen kaybettim ya. Sıcak bastı. Bu neydi? Çok iyi değil miydi? Bu odayı mutlaka deneyin. Bak gerçekten oda kodunu birinci oda, ikinci oda, üçüncü oda diye açıklamalar kısmına bırakırız gençler. Tamam mı?
Tabii tabii tabii.
Şimdi arkadaşlar bu ikinci haritadaki olaylar bana yetti. Çünkü üçüncü harita gerçekten aşırı korkunç olduğu söyleniliyor. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız siz yorumlarda yazın. Olmadı bir sonraki videoda da o en korkunç WoW odasını çekeriz. Çünkü ben çok merak ediyorum. Eminim sizler de bu odalardan sonra sizler de merak etmişsinizdir. Yorumlarda yazarsınız. Bir sonraki videoda bizi daha çok aksiyon bekliyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.